Evet. Bu arada bu işle ilgili hastalıklar tabii ki söylerim. Genel sağlık sorunları, işle ilgili hastalıklar ve en son da meslek hastalıkları ve iş kazaları en son. Yani en az görülen. Bakın, işe bağlı hastalıklar meslekle kuvvetle ve spesifik ilişkisi olan genellikle tek ajana bağlı olup bu şekilde tanınan hastalıklardır. Böyle bir tanım varsa arkadaşlar bu işle ilgili hastalık değildir. Bu otomatikman meslek hastalığıdır. Ben birinci cümle başından yanlış. Meslek hastalıkları genel toplumda görülmez. Çalışma koşulları ve maruziyetlerin her olguda risk faktörü olarak bulunması gerekir. Kesinlikle arkadaşlar meslek hastalıklarının oluşabilmesi için o etkenin o iş yerinde olması gerekiyor. Üçüncüsünde ne var? İşe bağlı hastalıklar kompleks etiyolojiye sahip hastalıklardır. Meslek hastalıklardan daha sık görülürler. Yanlış hangisiymiş? Yazdınız sanıyorum doğru yanıtları. Yanlış, yanlış bağırıyor farkındaysanız. Şurası aslında meslek hastalıkları yazmayıp mahsustan işe bağlı hastalıklar yazmışım. Yanlışı soruyorum Tuğba. Yalnızca biri yanlış. Diğer ikisi doğru. Anlatabildim mi? Düzelttik mi şimdi yanlışımızı? Düzelttik değil mi? Eğer işe bağlı, evet Sedef. Buna çok dikkat edin olur mu arkadaşlarım? Ben bilinçli olarak bu şekilde yazdım ki hani böyle ikisi arasındaki farkı yakalayın diye.